İstanbul'da yaşadığım bir artı sıfır evin turuna hoş geldiniz. Bu evimin en büyük penceresi. Camın önüne sokaktaki kediler için mama bırakıyorum. Kahvaltı edip hemen tura başladım. Burası giriş ve yan tarafındaki ayakkabılık. Eve girdiğiniz anda sağ tarafınız bu şekilde. Alt kata inen merdivene gidiyor. Bir de buzdolabı vardı. Sol tarafa döndüğümüzde de bu şekilde salonum. Şimdi bu ayakkabılığın ne kadar fonksiyonel olduğunu anlatacağım. Çantalarımın hepsini şuradaki bez çantanın içerisine sığdırıyorum. Evim tüm toplu taşımalara çok uzak olduğu için hep minibüsle toplu taşımaya gidiyorum. Minibüs için bozuk paralığım. Bu arada ev Ataşehir'in köyünde denebilir. Birazcık merkeze uzak yani. Ayaklarım otuz altı numara olduğu için benim bütün ayakkabılarım bu ayakkabılığa sığdı. Burada raflarımı gösteriyorum. Kedilerim bitkilerimi yemeye çalıştığı için ve onlara zararlı olduğu için hep yukarılara koymaya çalıştım. Cips yine dışarıyı izliyor. Burada yerde Ikea'dan alınan mumluklar var. Bu arada ev tamamen eşyalı. Yani bana ait olan neredeyse hiçbir mobilya yok. Sadece tüm raflar benim, çiçekliğim falan da dahil şu işte. Televizyondan süpürge makinesine kadar her şey vardı. Bu cipsin yatağı ve cam damacanam. Patateslik. Bu cam damacanaya özellikle değinmek istedim çünkü plastiğe karşıyım. Fiyatı yirmi beş lira falan gibi bir şey. Ama kesinlikle çok daha sağlıklı ve çevre dostu. Şimdi burada buzdolabım ve üzerinde bir depolama alanım var. <laughs> En sevdiğim tablo. Son kez salona böyle bir baktık. Burası cipslerin mamalarının olduğu yer. Çantalarım, atkılarım falan filan burada. Ve alt kat. Duvarda gerçek taş kaplama var. Kiram iki bin yedi yüz lira, aidat yüz lira, site değil apartman. Ama şöyle söyleyeyim, ben çıksam en az dört buçuğa verilir bu ev. altı ay önce tutmuş olduğum için bu şekilde fiyatı. Burası yatak odam. Ne kadar oda denilebilirse. Bu da banyom. <laughs> Ev bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.